Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlyas.
Ben de Caner.
Aynen, Hunger Games oynamaya çalışıyor.
Yo, oynuyorum, Iron kılıç yaptım.
Aferin.
Hadi.
Arkadaşına böyle böyle. Evet arkadaşlar, ilk önce yani ilk olarak şunu açıklayayım. Ee, kanalın ismini değiştirdik. Kimsesiz Oyuncular yaptık. Önceden GameX Oyun Dünyası'ydı. Aslında bence o ismi çok güzeldi ama e, öyle bir etkinlik varmış. E, şirket böyle sen, her sene bir oyun yarışması düzenliyorlar. Mutlaka duymuşsunuzdur. Ben onu yeni öğrendim. Yani o, yani ismi koyduğumda böyle bir etkinlik olduğunu bilmiyordum. Kendim bulduğumu zannediyordum. Yani yine kendim buldum ama başkasının, başkalarının da olmadığını zannediyordum. Kimsesiz Oyuncu diye bir kanal daha var. Hiçbir video yüklemediğimiz için direkt Kimsesiz Oyuncular yazdığınızda bizim kanalda çıkmıyor. İşte Allah'ın izniyle şimdi bu vlogu yükleyeceğiz. Bizim ismimiz, ismi bile, bizim ismimiz de çıkacak. Ee, işte bizim gibi fazla abonesi olmayan insanlarla video çekeceğiz.
O örs buldum.
Kimsesiz insanlarla. O yüzden kanalın ismini biraz daha o yüzden böyle koyduk. Ama tabii ben büyüyeceğimize inanıyorum. Her neyse, hemen oynatma listelerine geçelim. Şey, ilk başta zorlu Minecraft'lı Survival T N T'ler falan filan öyle bir oynatma listesi var. O video gitti, sildim birinci videoyu. İkinci bölümde de zaten öldük. Hardcore olduğu için de şey oldu. Öyle. Ee, T N T'den ev yapmıştık. Zombi, küçük zombi beni öldürdü.
Setim kötü ya, setim kötü.
Sus. Ee, Diamond yüreklerime, yani Diamond yumruklarıma güvenip zombiye dalmıştım. <laughs> Havamı aldı. O yüzden o oynatma listesini de sileceğim. Hayatımızdan çıkacak, hiç olmamış, var olmamış gibi olacak. Öyle ses çıktı. Ee, sırada Hunger Games. Hunger Games ben çok sevmiyorum. Ama tabii Caner'le birlikte oynayacağız. Hakan'la birlikte de oynayacağız.
Oynayacağız doğru.
Ama Caner hilesi oynamaya karar verirse. Yani şu anda hilesi oyuncu, hilesi oynuyor ama yüzde yüz ölecek.
Evet, hilesiz hilesiz. O Puh.
Evet. Gövdeliğine ay ezik.
Deri çok kötü set. Kötüm setim. Çok iyi.
Kötü mü settin aynen. Ee, Minecraft Skywars var sıradaki e, oynatma listemizde. Skywars tabii ki benim en sevdiğim mini game. Mutlaka devam edeceğiz. Ee, kale savaşları var. Kale savaş,
Ee, bu arada bir server açacağız.
evet, server açacağız. O yani kesin ne zaman olur, ne kadar yani sürede olur onu bilemem ama profesyonel bir server açacağımız kesin. Hele bir de para kazanmaya başlarsak tabii ki de kendimiz yemeyeceğiz. O O parayı full server harcayacağız. Yani RAM falan alırız.
Rem.
Kasa için. Ee, Minecraft Savaş adlı bir oynatma listemiz var. O saçım da böyle olunca çok çirkin oluyor ya az önce.
O altın altın gövdelik sonunda ve deriden kurtuldum.
Sonunda. Ee, Minecraft Savaş adlı oynatma listemizde grup olarak e, fazla olan zombilere karşı, endermenlere ya da pigmenlere karşı savaşıp öyle videolar atacağız. Kale savaşları ile de videolar atacağız. Ama Caner'le yapmayacağım çünkü Caner çok hilekar oynuyor kale savaşlarını ve Hunger Games'i.
Yok, Hunger Games'i hileli yapmıyorum artık. Önceden de o.
Tamam ama kale savaşlarında hileli oynuyor, pislik yapıyor.
Onlar geçmişte kaldı.
Ee, şey, ha, grup olarak birbirine bir bir
Aa, chest. Chest. Aa, chestler yüz yirmi saniye sonra yeni.
grup <laughs> grup olarak birbirimize karşı da savaşacağız.
Of, çabuk ortaya gideyim.
Bu Minecraft Savaş oynatma listesinde. Minecraft Tuzaklar, İcatlar versus adlı bir oynatma listemiz daha varmış. Kısa film de var hatta orada. Ben o kısa filmi Türkiye'de tek olduğunu zannediyordum ama birçok insan yapıyormuş.
Allah. Ve neyse.
Neyse. <laughs> Ee, bu seride sizlere kendi geliştirdiğimiz tuzakları, internetten bulduğumuz tuzakları, internetten bulduğumuz icatları ve kendi geliştirdiğimiz, kendimiz ürettiğimiz icatları size tan- tanıtacağız.
Oh, oh.
Yapmasını öğreteceğiz Minecraft'ta. Ee, birbirimize labirentler hazırlayacağız arkadaşlar. Caner kendi grubu, ben de kendi grubumla. İşte birbirimize labirentler hazırlayacağız. Sonra
Ya ortayı bulamıyorum. Orta neresi? Çok farklı yerlere girdim.
ya sala ya. Tamam, oradan devam et. Burası çatının arkası da arkanda orta. Şey, ha, buna bakıyorum. <laughs> ee, ne diyordum, bak bana lafımı unutturdun. Ha evet, labirent yapacağız. O kendi grubu, ben kendi grubum. Bu labirentlerde bir gün içinde, hatta bazen ilk gün ölmeden çıkmaya deneyecekler oyuncular.
Of.
Çıkamazlarsa biz puan kazanacağız. Yani biz çıkamazsak onlar puan kazanacak. İkimiz de çıkamazsak eşit olacak, öyle. Güzel bir seri olacağına inanıyorum. G T A San Andreas oynatma sitesi var şu an, yani şimdi karşımıza. Onun üçüncü bölümünü ve devamını G T A H D'de çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bence güzel olur. P C çıktı mı G T A H D versiyon?
Hiç bilmiyorum.
Evet. Ben ama çıkmış olabilir ama çıkmamış da olabilir. Ben hiç takip etmedim. Boşluk yani N F S Carbon'a devam etmeyeceğim.
Oh.
O oyun berbat. Ama onun yerine N F S Most Wanted birinci bunu yapacağım.
Hadi Allah'ım inşallah ortada kimse yok. Oo, chestler yenilendi ve ortada kimse yok.
Oo, bal. Ee, Minecraft adlı oynatma listemizde de böyle kendi kendimize free roam takılacağız.
Oh, oh, iki tane altın elma.
Yani bizim işte Caner'le video dışında oynadığımız bir survival map'imiz var. O map'te biz birbirimizi öldürüyoruz. Aynen. Ben caps falan yapıyorum. Onları paylaşacağız.
Allah'ım inşallah.
Evet.
İnşallah yok.
Yani videonun altında e, diğer platformlardaki hesaplarımızı da görebilirsiniz.
Oh, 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 hiç.
E, Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
O deathmatch'e on beş saniye kaldı.
Ee, sonra Facebook hesap, yani Facebook'tan da sayfamızı beğenirseniz çok sevinirim.
beş saniye.
Seviniriz. Ama kimin umurunda? <laughs> Tamam özür.
Oo.
Aa, takmıyor. Oo, takmıyor kızlar.
Allah, okla vurdular beni.
Ee, şey, evet. Twitter ve Google Plus linklerini de atacağım. Kusura bakmayın, şimdilik Twitch hesabımız yok.
Allah! İki kalp, iki kalp, iki kalp, iki kalp. Allah, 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 öldüm, öldüm ya. Of ya.
Ee, bunları sormadım.
Ama deathmatch'te öldüm en azından.
Evet. Zaten şu anda hala savaş sürüyor mu yoksa tek sen?
Yok, adam yendi.
Vay.
İkisinin savaşının bitmesini bekledim ama adam çok ezdi diğer, diğer çocuğu. O yüzden.
Ama onun da canı hiç gitmedi. Sen de dolunca altın elman da yok daha ezik.
Vardı ama çok vurdu çocuk bana.
Varmış. Oo, Kilavra. <laughs> Yenemeyince ben.
Yok yok.
Kesin Kilavra vardı. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzda, vlogumuzda bu kadardı. Caner sağ olsun. Şenlendirdi, renklendirdi vlogumuzu. Evet. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yani dur şey diyecektim. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu kadar.
Elim yoruldu.
Bye bye. Bye bye. Goodbye. <laughs> Bye.
Bye bye. Goodbye.
Goodbye. Bye bye.
Hadi şimdi.